Meymûn Bin Mihrân, tabiinin büyüklerinden veli. Hadis ilminde sika güvenilir, fıkıh ilminde ilmi çok olan büyük bir alimdir. Kufe'de yetişti. Sonra Rakka'ya yerleşti. Künyesi Ebu Eyyub'tur. altı yüz elli yedi Hicri otuz yedide doğdu, yedi yüz otuz dört Hicri yüz on altıda Cezire'de vefat etti. yedi yüz otuz beşte vefat ettiği de rivayet edilmiştir. Halife Hazreti Ömer bin Abdülaziz tarafından kadı ve vali olarak Cezire'ye tayin edildi. Tayin edildiği vazifesinin başına gitmek üzere halifenin yanından ayrılınca Halife Ömer bin Abdülaziz buyurdu ki, bu Ebu Eyyub Meymûn Bin Mihrân ve onun emsali olan büyük alimler aradan gider vefat ederlerse halk kumandandan mahrum kalan askere döner. Oğlu, babam kavuştuğu bu yüksek derecelere çok namaz kılmakla, çok oruç tutmakla değil, Allahü Teala'ya asi olmaktan çok korkmakla ulaşmıştır, dedi. Hasan-ı Basri'nin dostlarından idi. Her gün ve gecesinde bin rekat namaz kılardı. Bir gün kendisine dediler ki, biz evimizde otururuz, rızkımız bize gelir diyen kimseler hakkında ne buyurursunuz? Buyurdu ki, onlar ahmaktır. İbrahim aleyhisselam gibi bir yakin, tam iman sahibi olsalardı, sebeplere yapışırlar, onun gibi çalışıp kazanarak geçimlerini sağlarlardı. Arkadaşlarına şöyle derdi: Bende hoş olmayan, sevimsiz bir hal görürseniz, onu yüzüme karşı söyleyiniz. Bir kimse, din kardeşinde uygun olmayan bir hal görür de onu kendisine bildirmezse ona faydalı olamaz. Bir toplulukta Beytülmal'ın gelirlerinden biri olan vergiler hususunda konuşuluyordu. Hazreti Meymûn Bin Mihrân şöyle söyledi. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Irak taraflarından toplanan vergilerin tamamı bir milyon ukiye olurdu. Vergiler toplanıp halifeye arz edildikten sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Basra ve Kufe'den onar kişi çağırır, bunlardan vergi olarak alınan bu malların helal olduğuna, bir Müslüman veya zımmiden zulüm ile haksız olarak alınmadığına dair şahitlik isterdi. Bütün şahitler, bütün vergilerin adaletle kimseye zulüm ve haksızlık edilmeden toplandığını bildirirlerse, getirilen vergileri kabul eder, aksi halde kabul etmezdi.
Bazı insanların birbirlerine karşı zalimce hareketlerde bulunduklarını duydukça üzülür, bazen bu üzüntüsü hastalanıp yatağa düşecek kadar fazla olurdu. Kendisine geçmiş olsun demeye gelinirdi. Kendisine birbirine uygunsuz davranan o kimseler barıştılar, o sert durumdan kurtuldular diye haber verilince sevinir ve iyileşirdi. Bir defasında namazını cemaatle kılmak için mescide gitti. Namazın kılınmış olduğunu öğrenince çok üzüldü ve bir defa cemaatle namaz kılmak bana Irak valiliğinden daha sevimlidir buyurdu. Meymûn Bin Mihrân şöyle anlatıyor. Bir gün Halife Ömer bin Abdülaziz ile beraber bir mezarlığa uğradık. Halife ağladı ve vallahi şu mezara girip de azaptan emin olan kimseden daha nasipli, daha bahtiyar kimse bilmiyorum buyurdu. Kendisine sordular. Arkadaşlarınızdan hiç ayrılmıyorsunuz ve hiç de birbirinize küsmüyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Cevabında buyurdu ki, çünkü ben dostlarıma hiç husumet, hasımlık beslemiyorum. Onlarla hiç mücadele ve münakaşa etmiyorum. Meymûn Bin Mihrân Hazretleri buyurdu ki, Allahü Teala'nın takdirine rıza göstermeyen kimsenin ahmaklığının tedavisi yoktur. İnsan bir günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta yerleştirilir. Tövbe edince kalbi cilalanır ve parlar. Dolayısıyla o siyah nokta kaybolur ama tövbe etmezse ve günah işlemeye de devam ederse nokta nokta kalp kararır. Nihayet bu siyahlık bütün kalbi kaplar. İşte buna rağan, kalbin tamamen kararması denir. İki arkadaş birbirlerini sevdikleri zaman birbirini ziyaret etmeleri için aralarındaki mesafenin çok fazla olması mühim değildir. Gizli işlenen günahın tövbesi gizli, aşikare işlenen günahın tövbesi aşikare olur. Ey Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar! Kur'an-ı Kerim'i dünyalık kazancınıza alet etmeyiniz. İnsan, iki ortağın birbirini hesaba çekmesinden daha şiddetli olarak kendisini hesaba çekmedikçe, tam müttakilerden, takva sahiplerinden olamaz.
Eğer bir kimse sana haset ediyorsa, sen onun şerrinden korunmak istiyorsan, işlerini ondan gizli yap. Din kardeşlerine iyilik etmeden onların rızasını talep etmek şaşkınlıktır. Gelen misafirine yemek verip de imkanı varken tatlı ikram etmeyen kimse, yatsı namazını kıldığı halde vitri kılmayan kimse gibidir. Dostların sofrasında yenilen yemeğin hazmı kolay olur. Düşmanın yemeği ise insana ağırlık verir. Bazı hallerde yalan konuşmak doğruyu söylemekten daha hayırlıdır. Mesela elinde silah olan bir kimse, öldürmek için falan kimseyi arıyorum gördün mü diye sana sorsa, sen o kimseyi gördüğün halde birinin canını, diğerinin cinayetten kurtulmasını isteyerek, o kimseyi görmediğini, yakında buralara uğramadığını söylemez misin? İşte bu niyetle böyle hallerde yalan söylemek caiz ve lazımdır. Güzel amelleri sadece gösteriş için ve desinler diye işleyen kimse, dışı dikkat ve itina ile süslenerek güzelleştirilmiş olan bir necasete benzer. Kişi hem namaz kılar hem de kendisine lanet edebilir buyurdu. Bu nasıl olur dediler. Bunun üzerine bilin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun mealindeki ayeti kerimeyi okudu ve buyurdu ki, bazı kimseler hem namaz kılar hem de bazı günahları işlemek suretiyle kendilerine zulmederler. Başkasının malını izinsiz olarak almak, haklarını riayet etmemekle onlara zulmetmiş, yani zalim olmuştur. Başına dökülen çorba. Bir gün Meymûn bin Mihrân'ın misafirleri geldi. Hizmetçisine misafirlere ikram etmek üzere acele yemek hazırlamasını söyledi. Hizmetçi hemen çorba pişirip bir tabağa koydu. Sıcak çorba tabağını misafirlerin önüne koymak için aceleyle gelirken ayağı takılıp düştü. Sıcak çorba da Meymûn Hazretlerinin başından aşağı döküldü. Hizmetçi mahcup olup bana kızacak diye çok korktu. Bunu gören Hazreti Meymûn bin Mihrân buyurdu ki, sana kızmıyorum, seni affettim ve Allahü Teala'nın rızası için seni serbest bıraktım. Artık hürsün.